Çünkü bunda ne var bir yandan işte Maribor'dan hakem geliyor. Acun Ilıcalı'nın Maribor'da takımı var. UEFA Başkanı'nın Ali Koç'la olan yakınlığı baktığınızda yani bir sürü bu hakemi dışarıdan rahatsız edebilecek, baskı altına alabilecek şey var. Ben bunlar var demiyorum. Yani burada yani böyle bir şey var ama bir hakemi seçer kafayla gelmesi için buraya bunların ortadan kalkması gerekiyor. Yani bir İngiltere'den bir hakem gelseydi, Fransa'dan bir hakem gelseydi, İspanya'dan bir hakem gelseydi bunların hiçbiri olmayacaktı. Yani bunu da biz hakeme, yanlış hakem seçimiyle bunu hakeme yüklüyoruz zaten. O yüzden yani burada performanslar önemli tabii ki. Yani burada soyunma odasına girdikten sonra Mourinho'nun hakem odasına girdi bir maçtan sonra direkt olarak. Yani oradaki Türk hakeme hakaretvari konuşması da bence çok yanlış. Yani bunlar yönetseydi maç böyle olurdu diye. Bu da çok yanlış. Yani burada yani bu Türk hakemlerini bu kadar küçük düşürmek gerçekten ben buna inanamıyorum ve gerçekten bunu kınıyorum. Dediğim gibi yani yabancı hakem gelse de böyle kötü yönetiyor. Türk hakemleri aynı baskı altına aldığımızda Türk hakem de kötü. O yüzden yani bu baskının bir şekilde ortadan kalkması lazım. Onun